Sanatçının yaşamı bu dünyayla sınırlı değildir. Ölümünden sonra da bir sanatçı eserleriyle, sevenleriyle, sevenlerinin ilgisiyle yaşamaya devam eder. Müziği, yorumu ve söylemiyle farklı görüşlerden pek çok insanı bir araya getirdiği için bu yıl müzik alanında ödüle layık görülen isim merhum Ahmet Kaya. Önce değerli sanatçımız Ahmet Kaya için hazırlanan kısa bir filmi izleyeceğiz. Ardından hayat arkadaşı Sayın Gülten Kaya'nın konuşmalarını dinleyeceğiz.
Bu bir kılıç balığının öyküsü, yazılmasa da olurdu.
Onu dinlemek için sayısız neden vardı. Yorumu ve söylemiyle farklı görüşlerden çok sayıda insanı bir araya getiriyordu müziği. Aynı coğrafyanın yazgısı paylaşılıyor, acılar, hüzünler, özlemler dile geliyor, kimse kendini yalnız ve savunmasız hissetmiyordu. Yürekten söyleniyordu cesur şarkılar.
Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma.
Gözyaşının umuda, hasretin kavuşmaya dönmesi bekleniyordu.
Ağladıkça, ağladıkça geceyi tutacağız, görecek, göreceksin.
Babalar onun türküleriyle uyutuyordu bebelerini.
Geleceğim bir gün ben de, sevgi büyüt ellerinle.
Ahmet Kaya, Adıyamanlı bir babayla Erzurumlu bir anneden bin dokuz yüz elli yedide Malatya'da dünyaya gelir. Müzik yeteneği aileden mirastır. Müziğe babasının aldığı bağlamayla altı yaşında başlar. Sahneye ilk kez dokuz yaşında çıkar. Okul dışı zamanlarda çalıştığı plakçı dükkanında muhalif abilerini tanır, sempatik bulur. on beşinde İstanbul'a gelir. Mısır çarşısının arkasında seyyar satıcılık ve daha pek çok iş yapar.
Büyüdüm, işsiz kaldım, aç kaldım. Para kazanmak gerekiyordu. Girdim insanların içine, insanları gördüm.
Arkadaşının kaset tezgahında çalan türküleri dinledikçe türkülerin başka türlü çalındığını görür.
İşsiz kaldım, aç kaldım. Para kazanmak gerekiyor. Dört bir yana haber salsam, öldü desem inanır mı?
Devam ettiği Halk Bilimleri Derneği, politik yönden kendini geliştirdiği, bağlamasını ilerlettiği okul olur.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Nazım Hikmet Anma Gecesi'nde okuduğu şiir ve yaptığı konuşma nedeniyle beş ay hapis cezası alır. Özgürce şarkı söylenilen, şiir okunan dünya özleminden söz eder yıllar boyunca.
Şarkı söyleyenlerin ve şiir okuyan insanların tutuklanmadığı, tutuklanmayacağı cumhuriyetlerde bir daha görüşmek üzere diyorum.
bin dokuz yüz seksenli yıllar zor yıllardır. Elinde bağlamasıyla kala kalır. Artık sadece hayalleri vardır. Bu sıralarda tanıştığı Yusuf Hayaloğlu'yla hayatında yeni bir sayfa açılır. Umudun, isyanın türkülerini yazıp söylemeye başlarlar birlikte.
Başım belada, senelerce kuralsız yaşamışım.
Dönem içinde sakıncalı bulunan bestelerine uzun süre albüm yapılmaz. Kitlelerin derinden derine ezberlediği, muhalif gençlerin hep bir ağızdan seslendirdiği besteler bir dönem bekler. bin dokuz yüz seksen beşte Ahmet Kaya'nın ilk kaseti çıkar. Ağlama Bebeğim.
Yağmur gibi gözlerinden akan yaş niye? Bu suskunluk, bu durgunluk, kırgınlık niye?
Ahmet Kaya'nın yaptığı müzik tartışılmaya başlanır. Her kesim farklı adlandırır. An Gelir adlı albümüyle özgün müzik adı verilir bu müziğe.
An gelir, ömrünün hırsızıdır. Her ölen pişman ölür. Hep yanlış anlaşılmıştır. Hayalleri yasaklanmış. An gelir, şimşek yalar masmavi dehşetiyle siyaset meydanını.
Magazin Gazetecileri Derneği tarafından bin dokuz yüz doksan sekizde yılın sanatçısı seçilir.
Direkler çatırdar yalnızlıktan.
Ödül alacağı gecede yaptığı konuşma bir başka dönüm noktası olur hayatında. Kürtçe bir şarkıya yer vereceğini söyler çıkaracağı albümde. Salondaki davetliler büyük tepki gösterir.
Son umut kırılmıştır Kafdağının ardındaki.
Gülten Ahmet Kaya çiftinin üzerine yürürler.
Ne selam artık ne sabah.
Vatan hainliğiyle suçlanır.
Kimseler bilmez neredeler namlı masal sevdalılar.
Çok geçmeden bir daha dönemeyeceği sevdiği ülkesinden ayrılır.
Evvel zaman içinde kalbur saman ölür.
Bulunduğu Paris'te Hoşça Kalın Gözüm isimli albümünün kayıtlarını yaparken iki bin yılında hayatını kaybeder.
Ölürsem hayatımda istediğim bir tek şey var. Bir tek şey var. Asla bu ülkeyi sevmiyor demesinler. Asla yani. Ben Edirne'den Ardahan'a kadar bu ülkeyi çok sevdim.
Kefenimi alın dikin bir zahmet. Gömün beni, gömün beni bir başıma.
Alkışlarınızla merhum Ahmet Kaya'nın hayat arkadaşı Sayın Gülten Kaya. Buyurunuz.
Sayın Cumhurbaşkanı, sayın konuklar, zamanı doğru kullanmak için e, yazılı notlarımdan okuyacağım, kusura bakmayınız lütfen. Bu ödülü sevgili eşim, yol arkadaşım Ahmet Kaya adına almak için aranızdayım. İtiraf etmek gerekiyor ki bu kararın açıklanması ve yansıması taraflar açısından belki ilk defa bu kadar yorucu oldu. Nedenlerini burada uzunca açıklamayı faydalı görmesem de değinmeden geçemeyeceğim ki doksan yıllık Cumhuriyet tarihi boyunca sanatın muhalif kimliği devlet makamları tarafından hiçbir zaman onaylanmadı. Aksine uygar dünyanın geliştirmeye, özgürleştirmeye çalıştığı kültür sanat alanı bizim topraklarımızda hep merkezileştirilmeye çalışılarak devlet denen yapıya sadakati istendi. Ve dolayısıyla muhaliflere üzerinde çokça düşünülmesi, incelenmesi gerekli bedeller ödetildi maalesef. Yaşadığı topraklar üzerine düşünmenin ve bu toprakların tarihi ve geleceği için kaygı taşımanın ne kadar değerli olduğu anlaşılamadı. Oysa bu sanat dediğimiz en özgür olması gereken ifade alanının doğasına uygun değildi. Muhalif kimliğini gerek düşünceleri gerekse üretimiyle birleştiren Ahmet Kaya, bu ülkenin tabii ki itirazlarını cesurca dillendiren bir yurttaşı, bir sanat adamıydı ve sanırım bu ödülün en şaşırtıcı yanı da buydu. Bir yorgunluğa daha neden olmamak için benim kısa cümlelerim olacak ama sözü susturulmuş ve kalbi incitilmiş bir sanat insanının cümlelerini burada bu atmosferde dillendirmemin de bir vicdan borcu olduğunun anlaşılmasını isterim. Eşim Paris'te yaşadığı fiili sürgün zamanlarında sesini ülkesine duyurmak istemiş ve kayda geçen cümleleriyle şöyle demişti. Dünyanın bütün kültürlerine, dinlerine ve dillerine eşit mesafede duran, kendini hiçbir yere ait göremeyecek kadar dünya vatandaşı hisseden ama bir kimlik aidiyeti ifade etmek gerektiğinde Kürt asıllı bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Sanat, disiplin kaldırmayacak kadar özgürdür ve kendi içinde bütün parti ve örgütler üstü bir disipline ve hayatın hep ileriye doğru gitmesi yönünde bir işlevselliğe sahiptir. Özellikle de muhalif sanat. Ben, benden kendisine sadakat göstermemi isteyen tüm sistemleri reddedecek kadar özgür bir ruha sahibim. Ben bu ülkenin yakın ve uzak tarihinin tüm yıkıcı sonuçlarını silmesini ve bunu hayatın her alanına yaymasını istiyorum.
Benim mücadelem dünyanın neresinde olursa olsun yok sayılan bütün halkların ve bütün kültürlerin varlığı kabul edilinceye kadar bitmeyecektir. Benim beklentim insanlığın içine düştüğü kaosun iki binlerle başlayan yeni insanlık tarihinde düzenlenmesi ve hayatın insana en yaraşır hale getirilmesi yönündedir. Benim lanetim insanlık suçu işleyenler, hayatı bölenler, değerleri hoyratça harcayanlar, insanlığı örseleyen ve onlara acı yaşatanlaradır. Hukuk tarihi beni yargılayan ve bana ceza verenleri kendi gurur tablosuna elbette eklemeyecektir. Bunu biliyor ve hayatın adaletine daha çok inanıyorum. Yeni bir çağın eşliğinde ben acı ile sınanmış başta Kürt halkı olmak üzere bütün dünya halklarının artık yüzlerini dağlara dönüp ağlamasını istemiyorum. Beni anlayabiliyor musunuz? Demişti. Burada bulunup da bu cümleleri bugünün ruhu üzerinden algılamakta zorlanan olduğunu zannetmiyorum. Öte yandan bu cümlelerin sadece on üç on dört yıl evvel söylendiğini de hatırlayalım. Sanırım o zaman algılanamayan asıl şuydu. Sanat dediğimiz alan kendi öngörüsüne sahiptir ve verili olana değil, kendi yaratmak istediği estetik ve güzel dünyaya doğru koşar. Bu aynı zamanda hayatın diyalektik olarak ileriye doğru akışına hız kazandırma koşusudur. Benim burada bulunmam ise bildiğiniz üzere zaten bir temsiliyeti ifade ediyor. Onun aramızdayken aldığı son ödülün de bir başka temsiliyeti simgelediğini yine kendi cümlelerinden biliyoruz. İnsan hakları diye başlamış, Türkiye halkları diye bitirmişti. Bana düşen de onu etkileyen, sarsan, var eden, ona şarkı yazdıran değerler adına bu ödülü almaktır. Onun kurduğu insanlık düşüne, değiştirmek istediği ve özlediği dünyaya bu ödülle tek bir adım dahi yaklaşıyorsak, bundan eşim adına da kendi adıma da onur duyarım. Bu nedenle ben bu ödülü onun değerlerine, bu topraklarda yaşamış ve onun gibi incitilmiş, kırılmış tüm kadim kültürlere eşim şahsında bir vefa selamı, incelikli bir selam olarak algılayıp aleyküm selam, bizden de merhaba demeye geldim. Bu ödülün hayatı ve bizleri sanata, düşünceye, insanın kendisini özgürce ifade edebilmesine bir adım daha yaklaştırmasına vesile olmasını istiyor. Kalplerimizdeki güzel şarkıların hayatı iyileştiren gücüne olan inancımızı pekiştirmesini diliyor ve insana en yaraşan sisteme, demokrasiye bizi daha da yaklaştırmasını arzuluyorum. Tabii ki hayallerimizi ve dünyayı değiştirme inancımızı parklardaki ve dağlardaki çocuklarımızınki kadar temiz ve taze tutarak. Teşekkürlerimle.